Aleyküm selam. İnsan farkında olsun olmasın. Ruhu Allah'a aşıktır. Allah-u Azimüşşan'ı arar. Allah-u Azimüşşan'ı araması, o açlığı genelde rüyalarda kendini Kabe'de görmek olarak zuhur eder. Küllü mevludun yuladu alel fıtra. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Febevahu yuhvidanihi ev yunasiranihi ev yumeccisanihi. Anası babası onu pagan yetiştirir, mecusi yetiştirir. Hristiyan Yahudi yetiştirir. Sonra Allah Azimüşşan ayetlerini iç dünyalarında, dış dünyalarında göstereceğiz buyuruyor ayet-i kerimede. Senurihim ayatina, ayetlerimizi, delillerimizi, varlığımızın delillerini göstereceğiz. Fi filafaki, hem dış dünyalarında ve hem ve fi enfusihim, hem de iç dünyalarında. Dış dünya, dünya kadar delille dolu Allah'ın eseri çünkü. Her taraf neyle donatılmış? Alt ekosistemler, üst ekosistemler, matematiksel bir sistem, hassas dengeler üzerine Allah Azimüşşan'ın iradesine, kudretine, ilmine delalet ediyor. Bir ekolojik denge var, bir düzen var. Matematik ilmi de oradan çıkıyor. Diğer bütün ilimlerin hepsi oradan çıkıyor. Allah'ın sanatından çıkarıyorlar bunu. Ee, şimdi insan ruhu Allah-u Teala ile irtibatlı olan kısım, bilinçli kısmımız, yönümüz yani. Kulir ruhu min emri Rabbi, ruh Rabbimin emrinden ibarettir buyuruyor Cenab-ı Allah. Ama o şimdi kalp vasıtasıyla, kalp neresi? Kalp de bizim manevi alemle maddi alem arasında irtibat, bir santral görevi görüyor. Adı üstünde kalp, dönek. Kalebe yaklubu kalben, Arapça dönmek demek. Şimdi ruh kalp vasıtasıyla bedene dönüyor. Oradan bakıyor, o benliğinden bakıyor. Alt benliği, hayvani benliğinden. Onun hevasına, onun arzularına bakarsa, kafasını kaldırıp kendi dünyasından çıkamazsa gerçeği göremez. Bakmıyor ki görsün. Baksa görecek, çok açıkta. E, nefsinden geçemiyor, alışkanlıklarından geçemiyor. Hakikati aramıyor. Sadece canı istemiyor hakikati görmek, kulluk sorumluluğuna girmek. Fakat beden kendi vatanında yiyor, içiyor. Ruh Allah-u Teala'dan gelmiş, Mevla'nın emri. Ondan, onun feyizlerinden beslenecek. O da ibadetle, taatla, zikirle olacak. Ruh aç kalmış. <clears throat> İşte bu misal aleminde, rüya aleminde Kendini Kabe'de görmek, e, insanın daha çok Allah'a olan açlığını e, ne yapıyor? Gösteriyor, özlemini gösteriyor. Ruhu acı çekiyor ya. Huzursuz, tatminsiz. Ben bu dünyada efendim yemek, içmek, e, cinsel şehvetimi tatmin etmek için mi geldim? Bu dünyaya gönderiliş gayem bu mu? Eşrefül mahlukat insan. Hayvan değiliz, odun değiliz, taş değiliz. Değil mi? Hepsinin görevi var, tıkır tıkır işliyor. Güneşi, ayı, atomları, üst, üst varlıklar. Miden demiyor ki memlekette hürriyet var ama insan özel yaratılmış. Yeryüzünün halifesi buyuruyor Cenab-ı Allah. E, ama kendini zannediyor ki başıboş. Ağ gibi dolaşacak, edecek hiçbir vazifesi yok. Sanki bu ekosistemin parçası değilmiş gibi. E yahsebul insana yutrukası, insan başıboş mu yaratıldı? Bilinçli varlığı da vicdan azabı çekiyor ve bu vicdan azabı o açlığı, Allah'a olan özlemi e, doyamıyor ki burada parça parça toplanacak. Allah-u Teala rahmetim yüz idi, bir parçasını mahlukata ayırdım buyuruyor. Bir parçadan doymuyor ruh. Ona nehirler lazım, feyiz nehirleri, muhabbet nehirleri. Allah aşkı lazım ona. O Allah'a olan aşkını, bağlılığını ki ezelde de söz verdi. Elestü bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Ruhlardan Allah ahdi misak aldı. Kalu bela. Dediler ki evet ya Rabbi, Rabbimizsin, şehitle şahidiz. Ve bu fıtrat üzere doğuyor, bu kabiliyet üzere doğuyor. Her doğan İslam fıtratı üzere doğuyor buyurdu ya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte o fıtrat üzere doğuyor. Hatırlamasa bile onu ahdini, vicdanı hatırlıyor. Vicdanı açlık duyuyor. Allah'a, hakikate, feyizlere açlık duyuyor. Bu sefer rüyada kendini Kabe'de görüyor. Kabe'de görülen o on iki kişi, biz on bir peygamberiz dedikleri şu demektir. Kemal, kemalat-ı nübüvvet sahibi imam vardır. on iki imam. Hepsi Kureyşi olan on iki imam aranızda olduğu müddetçe işleriniz salah üzere devam eder buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bu nübüvvet hilafeti var. Önce Hulefai Raşidin döneminde. Benden sonra hilafet otuz senedir. Orada hem imamet, idari hilafet, idari e, e, imamet, hilafet hem de mürşidi kamillik, manevi hilafet bir aradaydı. Hulefai Raşidin Hazreti Ebubekir Sıddık, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum ecmaîn, bunlar hem mürşidi kamiller hem halifeydiler. Sonra Melike Adud gelir buyurdu Cenab-ı Rabbil Alemin. Yani şey Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sahabe bunu nasıl tabir etti? Saltanat gelir. Yani idari hilafet ayrılacak. Manevi hilafet nerede? Onu da on iki imam götürecek işte. Nereden anlıyor? Tarih şahittir ki o on iki manevi imam cemaat-i nübüvvet sahibi irşat makamında olan tarikat büyükleridir. on iki hak tarikat var. Onları görmüşsünüz. Tarikat kurucularını görmüşsünüz. Onlar da nur gibi parlıyor tabi. Vazifeleri gereği. El ulema ve resulü enbiya. Alimler peygamberlerin varisleri, onların varisleri.
Ki Beni İsrail'den de on iki sıpt seçtik, on iki e, elçi seçtik buyuruyor. E, Havariler de on iki kişiydi. İlle bu on ikinin bir sırrı var yani. Allah Azimüşşan'ın e, Esma-i İlahisini, Sıfat-ı İlahisini temsil eden yeryüzündeki temsilciler. Şimdi o on iki imam, on iki peygamberin e, değil onlar. O rüyada öyle göründüğüne bakmayın. E, onların efendime söyleyeyim e, makamında olan reisler olarak e, görünüyorlar. Ve ona yanlış yoldasın diyor, ağlıyor. Büyüklerden, yani tarikat büyüklerinin hepsinden bir himmet görmüş. Demek bu kabiliyeti var bu kardeşimiz. Yani öyle alemallahu fihim hayran le esmahum. Allah Azimüşşan buyuruyor ki Allah onlarda hayır görse onlara işittirir. Ve lev esmahum, hayırsız oldukları işitse, işittirse letevelle ve umurdum. İnadına gene yüz çevirirler. Ama bir hayır görmüş ki bak büyükler girmiş, ağlıyorlar, yanlış yoldasın dön diyorlar. Allah'ım inşallah dönmek, uyanmak nasip etsin. Allah alem, yani bizim kalbimize gelen bu yorum.